Merhaba dostlar, ben Deniz Borsa Nefer. Güzel bir endeks analizi yapalım. Hep birlikte ne olduğunu anlamaya çalışalım. Özellikle yirmi iki Mayıs'tan beri düzenli bir şekilde düşüşteyiz. Ee, kim satıyor diye baktığımızda özellikle Bankof'un yirmi iki Mayıs'tan beri bizim diğer aracı kurumların aksine dört katı beş katı satış yaptığını gördük. E, T L bazlı da zaten mal boşaltma evresindeydik. Bunu ben size tweette de e, bahsettiydim. Hem onu detaylı anlatacağım şimdi ne yapmamız gerekiyor bunları konuşacağız. Hem de dolar paritesinde de endeksi değerlendirmiş olacağız. E, az önce bahsettiğim olay şuydu. E, yirmi iki Mayıs'tan itibaren düzenli bir şekilde ciddi satış yaparak, düzenli ve ciddi satışlar yaparak piyasaya çok ciddi satış baskısı oluşturan Bankof, diğer kurumların iki katı, üç katı, dört katı satış hacmine ulaşmış durumda. En çok sattıkları Türk Hava Yolları'nı çok ciddi sattı. Koç Holding, Turkcell, Akbank ve İş C T R'de çok ciddi mal satımına gitmiş oldu arkadaşlar. Tabi bunun yanı sıra da Sahol'ü çok ciddi topladı. Bunun yanı sıra en çok ciddi topladı bana göre Borusan ve Tav'dı arkadaşlar. Gelip baktığımızda bizim borsamız dolar bazlı baktığımızda iki bin on beş trendini biz burada yirmi Mayıs haftasında kırmıştık. Bakın şöyle geniş perdeden iki bin on beşten beri bizim borsamızın grafiğini göstereyim. Şimdi iki bin on beş yılında bir direnci denedik, kırılım gelmedi. Tarih olarak iki bin on yedide bir kere daha denedik, kırılım gelmedi, üç yüz yirmi dolar bandına. iki bin on sekizde bir daha denendi, bir daha kırılım gelmedi ve her kırılımda sert aşağıya düşüşler gelmiş oldu. Devam ediyoruz. Biz bu bölgeyi tekrardan e, burada iki bin yirmi dört Nisan ayında denedik ve şurada kırılım gelmedi. Daha sonrasında biz on yedi Mayıs ve e, yirmi Mayıs, yani geçtiğimiz haftalarda burayı test ettik ve yukarı yönlü kırılım geldi. üç yüz dolar, üç yüz yirmi dolarlardan yukarı kırdık. E zaten dolar bazlı baktığımızda üç yüz yirmi dolarların yukarı yönlü kırılması gerektiğinden hep bahsetmiştik. Nitekim kırılımdan sonra da takribi yüzde altı, yüzde yedi civarında bir yükseliş yaşadı bizim borsamız. E, ondan sonra bizler üç yüz kırk dolarları görmüş olduk arkadaşlar. üç yüz kırk dolarlarda daha öncesinde güçlü bir direnç hattı var mıydı? Yoktu. Daha öncesindeki direnç hattımız üç yüz kırk üç dolarlardaydı ve burası güçlü. üç yüz kırk üçü en azından gelmesini bekliyorduk. Biraz erken oldu. üç yüz otuz dokuzda ciddi bir satış yedik. Ondan sonra tekrar destek bandına oturduk. Şimdi bu hafta endeks için çok önemli. Özellikle Mayıs ayı çok önemli. Neden? Çünkü Mayıs'ın ilk haftasında Dolar bazlı biz buradan onay alıp tekrar buradan yükseliş yaşayabiliriz. Ya da en azından onay seviyesinde durabiliriz. Dolar bazlıdan bahsediyorum. Yani üç yüz yirmi doların altına sarkıtmadan devam edersek burada güzel bir onay görüntüsü oluşmuş olur arkadaşlar. Yükseliş gelecekse bu bölgeden gelecek dediğimiz bölgeler tam da iki bin on beş trendi burası. iki bin on beş trendinden yukarı yönlü hareketler, işte yükselecekse dip bölgesi burası. Tam da şu bölge dip bölgesi olur arkadaşlar. Şimdi Haziran'ın ilk haftasında bu belli olacak. Yani önümüzdeki hafta kritik. Gelip baktığımızda Haziran'ın son haftasında da Türkiye'nin gri listeden çıkma ihtimali var. E, muhtemelen piyasada bunu bekliyor. Biz bunu fiyatlayabiliriz. Bu yüzden Haziran ayında biraz tedirgin olmamız gerekiyor. E, biraz mal alırken ya da mal satarken tedbirli gitmemiz gerekiyor. Şimdi özellikle T L bazlı grafiği açayım. Sizler T L bazlı grafiklere daha alışık olduğunuz için şöyle geniş perdeden ben sizlere ilk başta haftalık göstereyim. Ondan sonra neler oluyor e, muhtemelen daha iyi aklınızda canlanmış olur. Şimdi gelip şöyle baktığımızda şunları hemen sizler için kapatayım. Bunu tweet atarken size göstermek için yapmıştım. E, hemen şunları da kapatayım dostlar. Şimdi bunu aslında eğitimlerimde de anlatıyorum. Burada sizler için de anlatayım. Ve piyasalarda biliyorsunuz bir mal toplama dönemi vardır. Ondan sonra mal satma dönemi vardır. Mal toplama döneminde özellikle büyük kurumlar mal toplarlar. Ondan sonra mal satmaya başladıkları zaman piyasayı yukarı biraz yükseltirler ve buralarda da biz alıp satarız. Yani şu bölgelerde bize mal toplatmazlar. Mesela bu hafta kimler mal toplayabildi? Kimse. İşte bu şekilde bizlere mal toplatmazlar. Testere piyasasına sokarlar. Bir aşağı bir yukarı bizi korkuturlar ve malı toplamış olurlar. Ondan sonra yükseliş döneminde <laughs> muhtemelen bizler mal alıp mal satıyor oluruz. Yani demem o ki arkadaşlar, daha önce iki bin yirmi ikiden beri bizim borsamıza bakarsanız şuradan tane tane ne olmuş sizlere anlatayım. iki bin yirmi ikinin başlarında bir yükseliş evresi. Buralarda zaten mal çıkmış oluyor kurumlar. Yani ellerinde çok fazla mal olmuyor. Ondan sonra akümüle süreci, akümüle süreci dediğim piyasayı biraz testere moduna sokarlar. Bir aşağı bir yukarı milleti korkuturlar ve mal toplarlar. Küçük yatırımcının çok fazla mal toplamasına ihtimal ve izin vermezler. Özellikle kendileri mal toplarlar. Çünkü biz korkudayken mal toplayamıyoruz. Panik yapıyoruz. Daha çok elimizdekileri satıyoruz. İşte şu yükseliş döneminde ne yazık ki küçük yatırımcının girdiği ve küçük yatırımcının para kazanma senaryosu bu bölgelerde aktif oluyor. Halbuki burada da mal toplayan kurumlar aslında buralarda bizlere mal çıkmış oluyorlar. Ve onlar buralarda tekrar mal toplarken biz burada korkuyla mal satıyoruz. Yani yükseliş dönemi, bakın şurası mal toplama bölgesi. Ondan sonra burası mal çıkma bölgesi. Ondan sonra tekrar iki bin yirmi ikinin sonlarına geliyoruz. Burası tekrar kurumların mal toplama bölgesi. Ondan sonra buralarda piyasayı da çok fazla etkilemeden kademeli yavaş yavaş mallarını satarlar. Kime? Bize.
Ondan sonra ellerinde satacak mal kalmadıktan sonra buradan tekrar bir akümüle süreci gelir. Burada tekrar mal toplanır. Biz burada mal toplayamayız. Çünkü piyasayı bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı yaparak biraz yukarı vururlar. Aha gidiyor deyip biz mala gireriz. Ondan sonra piyasayı aşağıya verirler sert bir şekilde. Aha piyasa gidiyor aşağı deyip elimizdeki malı satarız. İşte bu şekilde bizim elimizden malı toplarlar. Ondan sonra buralarda tekrar yavaş yavaş malı kime satarlar? Bize. Küçük yatırımcıya satarlar. Çünkü bir rally dönemi vardır. Küçük yatırımcı rally'yi çok sever, hemen girer. Özellikle tavandan girmeyi çok sever. Ondan sonra ellerinde satacak mal kalmadıktan sonra tekrardan bir mal ve akümüle süreci olur. Mal toplama bölgesi. Ondan sonra malı satarlar coşkudayken bize. Ellerinde mal bittiği zaman tekrar akümüle süreci. Ondan sonra piyasada tekrar mal vermeye başlarlar. Yani şu an içinde bulunduğumuz durum şurası mal boşaltma devresi oluyor arkadaşlar. Ondan sonra mal ne zaman toplanır? Ne zaman ki artık buradan testere piyasasına gireriz. İşte bu içinde bulunduğumuz hafta gibi kötü gider işler ve sürekli aşağı yukarı aşağı yukarı mal toplayabildiniz mi? Bu hafta toplayamadınız. Bakın günlükte grafik aynı şuradaki gibi olur. Testere piyasasına girer ve buradan yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Ne zaman ki mal toplanır, kurumların elinde mal dolar, ondan sonra piyasayı tekrar yukarı sürerler. İşte şurada birinci alanda olduğu gibi. İşte şurada ikinci alanda olduğu gibi. Üçte olduğu gibi. Dörtte, beşte ve şu an altıncı senaryodayız. Yani bu oyun sistemini anlarsak para kazanırız arkadaşlar. Tabii panik yapacağız. Çünkü biz paramız değerli, paramız sınırlı. Ama bunu da lütfen unutmayın. İhtimaller arasında bunları da unutmayın. Şu an ne yazık ki mal boşaltma dönemindeyiz. Özellikle Haziran ayı bizim için güzel geçerse şayet e, ufak bir düzeltme deyip tekrardan buradan yön yukarı olarak devam ederiz. E, ne zaman testere piyasası gelirse buralarda bizler de mal toplamaya başlarız. Ama ve lakin şu an elimizde mal var. Çünkü biz rally döneminde mal topladığımız için özellikle borsada küçük yatırımcı e, şu an düzeltme evresinde olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü bunu güçlendirecek dolar bazında e, görüntü güzel. Az önce göstermiştim. Hemen dolar paritesine geçiyoruz. E, dolar paritesinde onay kısmında olması güzel. Lakin onay kısmını aşağı yönlü, onay kısmı dediğimde üç yüz yirmi dolar. Burayı aşağı yönlü kırarsak işler biraz kötü gidebilir. Ee, ve bizler T L bazlı da ne yazık ki mal toplama bölgesine kurumlar girdiği için testere piyasasına girmiş oluruz. E, buralarda mal toplamak önemli tabi. Mal toplayabilmek önemli. Psikolojiyi ayakta tutmak önemli. Ama lütfen şu oyunu anlayın dostlar. Oyun tam da bu şekilde kuruluyor bizim borsamızda. Testere piyasasında mal toplanır. Rally'deyken mal çıkılır. E, Haziran ayı bizim için önemli.
Veri akışlarını takip edeceğiz. Özellikle gri listeden çıkarsak piyasayı yukarı verebilirler. Çünkü e, piyasa tamamen şu an bu habere kilitlenmiş gibi gözüküyor. on bir bin hedefimiz vardı. Benim için şu anda bu gerçekleşmiş oldu. Ve buna göre oyun stratejimi ben kendim kuruyorum. E, sizlere de olayın nasıl kurulması gerektiğini anlattım. Bunlara biraz dikkat edin. Özellikle bu hafta iki yüz dolar üzerinde kalmamız önemli. Ve Bank of'u ne yazık ki takip ediyoruz. Çünkü Bank of ne yaparsa bizim kurumlar da ona benzer hareketler yaptığı için Bank of'un çok ciddi mal satımı oldu. Ee, bakalım önümüzdeki hafta mal alımına girerse ve iki yüz dolar üzerinde kalabilirsek dolar bazlı da onay almış varsayarız. Haziran sonunda da güzel bir gri listeden çıkma haberi gelirse yön yukarı olarak devam edebilir. E, bu şekilde haber akışlarını da takip edin ve oyunu anlayın. E, bir sonraki videomuzda görüşürüz.